Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Önceki videoda söylemiştim size Bandicam'da nasıl oyun video çekilir onu gösterecektim. Şu an ben Bandicam açık. Bandicam'a giriyoruz. Şurada nasıl desem genel var. Genelin üstünde şurada böyle böyle göstereyim şu an size. Şura var ya, şuranın bir üstü, şu saniyenin altı. Şuraya tıklıyoruz. Tıkladık. Bende böyle çıkıyor. Neden diye sorarsanız videodayım. Size bir şey çıkacak, ona tamam diyeceksiniz. Bazılarında çıkmayabilir. Bugünlük bu kadar. Şey böyle GTA 5 çekeceğim. Steam kullanmayı, Rocket League'i, Minecraft'ı çekeceğim. Başka oyunlar, TeamSpeak 3. <coughs> Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve <coughs> hoşça kalın. Hoşça kalın. Bam.